Hazreti Fatma iştahsızdı. Eşi Hazreti Ali eve geldiğinde ona, "Ya Fatıma, dünya tatlılarından gönlün ne ister?" diye sordu. Hazreti Fatma, "Ya Ali, nar isterim" buyurdu. Hazreti Ali'nin yanında hiç para yoktu. Uzun uzun düşündü ve ardından kalkıp çarşıya gitti. Biraz borç para aldı ve bununla bir nar satın aldı. Eve dönerken yol kenarına bırakılmış bir ihtiyar hasta gördü. Hazreti Ali ihtiyara yaklaşıp, "Gönlün ne istiyor?" diye sordu. İhtiyar, "Ya Ali, beş gündür burada atılmış durumdayım. İnsanlar gelip geçiyor. Benim canım nar istiyor" dedi. Hazreti Ali düşündü. Eğer bu narı ihtiyara verirsem Fatıma narsız kalacak. Ama eğer vermemiş olursam Cenab-ı Hakk'ın ve dilenci gelince azarlama. Duha suresi doksan üçüncü ayet buyruğuna ve Resulullah Efendimizin emirlerine muhalefet etmiş olurum. Bu düşüncelerin ardından narı ihtiyara verdi. İhtiyar şifa buldu. Hazreti Ali biraz mahcup bir şekilde evine döndü. Hazreti Fatma, Hazreti Ali'yi görünce ayağa kalktı ve onu karşıladı. Hazreti Ali, narla ilgili olan olayı anlattı. Hazreti Fatma şöyle buyurdu. "Ya Ali, üzülme. Allah'ın izzet ve celaline yemin ederim ki sen o ihtiyara o narı verdiğinde gönlümde nara karşı olan iştah gitti." Hazreti Ali bu sözlerden sonra ferahladı. O anda biri gelip Hazreti Fatma'nın kapısını çaldı. Hazreti Ali, "Kimsin?" diye sordu. Kapıdaki kişi, "Aç kapıyı, ben Selman-ı Farisi'yim" dedi. Hazreti Ali kapıyı açtı. Selman içeri girdi ve elinde üzeri mendille örtülü bir tabak vardı. Tabağı Hazreti Ali'nin önüne koydu. Hazreti Ali, "Bunu kim gönderdi?" diye sordu. Selman, "Bunu Allah Teala Resulullah'a gönderdi. Resulullah da size gönderdi" buyurdu. Hazreti Ali tabağın örtüsünü açtı ve içinde dokuz tane nar olduğunu gördü. Hazreti Ali şöyle buyurdu. "Ya Selman, bu getirdiğim bana olsa on olurdu. Çünkü Hak Teala kim bir iyilik ile gelirse onun için on misli vardır. En'am suresi yüz altmış altmışıncı ayet buyuruyor. Ama bu ona uymuyor. Selman tebessüm ederek sakladığı bir narı çıkardı ve tabağa koydu. Ardından şöyle buyurdu. "Ya Ali, Allah'a yemin ederim ki bu narlar onluydu. Ancak seni tecrübe etmek için bir tanesini saklamıştım."